Herkese merhabalar. Melda Parsak ile Astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Kasım ayı gökyüzü etkileri ve burç yorumlarından bahsedeceğiz. Değişik bir aydayız. Çok çok önemli bir ay bizim için. Bazı gezegenler retro hareketini bitirecek, bazı gezegenler burç değiştirecek, jenerasyon gezegenlerinin bazıları burç değiştirecek. Öteki taraftan bazı retrolar başlayacak. O yüzden çok gündemli bir ay bekliyor bizleri. Şimdi on sekiz Eylül'de Türkiye'den gözlemlenebilen bir ay tutulması yaşadık. Arkasından iki Ekim'de bir güneş tutulması yaşadık. Bu tutulmalarda aldığımız etkileri bu ay bazı tarihlerde yaşayacağız. Yani tetiklenecek tutulma açıları. Dolayısıyla bu kadınlara yapılan kötülükler, çocuklara yapılan zorbalıklar, bunların hepsi daha çok böyle manipülasyonların artacağı, bir iyi bir kötü haber alacağımız dönemler devam edecek maalesef. Hiç istemem ki insanlar olumsuz şeyler yaşasın, kötülükler daha aktif olsun ama farkındalığımızın artması için, bütünün hayrına bir takım olayların gelişmesi için doğum sancısı gibi düşünün bu dönemleri. Ama hiçbir ailenin, hiçbir çocuğun, hiçbir kadının, hiçbir erkeğin, her ne olursa olsun hiçbir varlığın, hiçbir hayvanın, hiçbir köpeğin zarar görmesini istemem. Onun için de zaten Satürn retrodan dönecek bu ay. Ondan da bahsedeceğim birazdan. İlahi alem böyle çok aktif çalışacak. Sınavdan geçenlerin iyi notlar aldığı, sınavdan kalanların çok ciddi darbeler yiyeceği bir dönemdeyiz. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi Kasım ayında Akrep Burcu'nda gerçekleşecek bir yeni ayla başlıyoruz. Hemen bir Kasım'da. Aslında yeni ayların bir Kasım'da olması çok nadir olan şeyler. Her ne kadar böyle sert etkiler almış bir yeni ay olsa da size tavsiyem manifest yapmak için, yeni bir yaratım defteri oluşturmak için, kına yakmak için, ondan sonra kına diyoruz, bazı böyle takipçilerimiz gülüyor. Hani kına yakmak manevi ve enerjisel anlamda çok koruyucu etkiye sahip. Aynı zamanda böyle bakterilerden, enfeksiyonlardan vücudumuzu arındırdığı için de bu dönemler zaten salgın hastalıklar çok ön planda. O yüzden ben tavsiye ederim yeni aydan hemen sonra ayın ikisinde, üçünde kına yakabilirsiniz. Kadim ilimde ben çok değer veririm. Ben yakacağım. Size de tavsiye ederim. Özellikle ellere ve ayaklara. Şimdi onun haricinde neler var? on beş kırk altıda bir Kasım'da Akrep Burcu'nun dokuz derecesinde gerçekleşecek yeni ay. Gökyüzünde iyi ile kötünün savaşı var. Zaten bu enerjiyi hepimiz hissediyoruz aslında. Dengeler değişiyor, savaş enerjisi artıyor. Maddi anlamda dünya genelinde bir takım kısıtlamalar olabilir. Bu yeni ay ile birlikte daha da aktifleşecek. Her ne olursa olsun ilahi alem iyileri koruma altına alacak, kötüleri biraz daha zor duruma sokacak diyeyim. Hangi iyileri? Kimseye, haks- kimseye haksızlık yapmayan, dürüst olan ahlaklı iyileri koruma altına alacak. Bir taraftan basın, yayın, iletişim ve ticaretle ilgilenenler yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Şimdi bu yeni ay ile ilgili detaylı bir video çektim haftalık burç yorumları arasında. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Orada daha detaylı anlatıyor olacağım. Şimdi gökyüzünde Güneş ve Merkür Akrep'te. Hepimizde akrep enerjileri çok yoğun. Rüya alemimiz biraz karışık. Gizli kapaklı işlere çekilme potansiyelimiz var. Aman sakın illegal yollara başvurmayın bu dönemde. Yani eşiniz varken gidip başka bir kadına ilgi duymayın ya da başka bir erkeğe ilgi duymayın. Çünkü ortaya çıkar. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Her şeyin resmi bir zemine oturması gerekiyor. Çünkü Gizli kapaklı işler çok ortaya çıkar bu dönemde. O yüzden dikkat edin. Çünkü direkt aldanmalar, dolandırılmalar, kandırılmalar dediğimiz zaman iki ilişkiler devreye giriyor. Koç ve Terazi aksındaki tutulmalar hala devam ettiği için sonuncusu Mart ayında olacak. İlişkilerle ilgili karmaşık bir dönemdeyiz. Akrep biraz manipülatif, gizemli, bazen de intikamcı bir burçtur. E, yapılan şeyleri, e, iyileri de kötüleri de asla unutmaz. Bir yandan da şifacıdır. Bu dönemleri hepimiz akrebin negatif değil pozitif taraflarına odaklanarak geçirmemiz gerekiyor. Ruhumuzu iyileştirmek için eğitim alabilirsiniz, manifest yapabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz, tefekkür yapabilirsiniz, namaz kılabilirsiniz. Size ne iyi geliyorsa onu bolca yapın. Özellikle bir Kasım akşamı. Yüzleşmeler akrebi iyileştirir, şifalandırır. Eğer geçmişe dayalı bir sıkıntınız varsa zaten karşınıza gelecektir mutlaka. O yüzden böyle yüzleşmekten korkmayın. Sonrasında çünkü çok güzel enerjiler gelir size, güzel. Aile diziminde de öyledir. Yüzleştiğiniz zaman bir rahatlarsınız. Burada da böyle akrep yeni ayında yüzleşmelerden sonra rahatlamalar var. Şimdi iki Kasım'da Merkür Yay burcuna geçecek. dört Kasım'da da Mars Aslan burcuna geçiyor. İletişimsel olarak biraz böyle ateşli, inandığımız şeyleri savunurken büyük büyük tepki verebiliriz. Mars'ın Aslan burcundaki seyri çok uzun süre devam edecek. Çünkü retro da aynı şekilde burada olacak. O yüzden biraz tepkilerimizi daha sakin vermemiz lazım. Çünkü Mars aksiyon gezegenidir. Dolayısıyla Aslan'da da birleştiği zaman Aslan burcu da böyle ormanın kral ve kraliçeleri kükrer biliyorsunuz. Bu da Mars'la birleştiği zaman bir takım agresyonlar, aynı zamanda tepkileri büyük büyük yaşama, o tarz şeyler olabilir. altı Kasım Çarşamba günü kadersel işlere imza atabilirsiniz. Kaderinizde olan kişiyle tanışabilirsiniz. Önemli iş görüşmelerinizi bu ay altı Kasım'a alabilirsiniz. on bir Kasım'da Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. Venüs bir, bir süredir Yay Burcu'ndaydı. O yüzden böyle harcamalarımız çok arttı. Ondan sonra harcama isteğimiz de çok artar. Biraz fazla israfçı dönemde oluruz ama Oğlak Burcu'na geçtikten hemen sonra böyle Neptün'le bir kontağı var. dokuz Kasım tarihinde özellikle dolandırıcılıklara, aldatılmalara açık olacağız. Ama on bir Kasım'dan itibaren parasal konularda ciddi, ayakları yere sağlam basan kararlar alacağız. E, ve bunları da uygulayacağız. Oğlak burçları biraz daha tutumludur. Cimri değildir ama daha tutumludur. Daha önünü görür. Yani bu Venüs'ün Oğlak burcuna geçmesiyle kolektifte daha tutumlu olmaya gayret edeceğiz. Daha böyle hedef bazlı hareket edeceğiz. Parasal konularda bir düzenleme yapacağız kendimize. İlişkilerle alakalı bir takım toparlanmalar olabilir. Çünkü epey ilişkilerde dağılmalar da oldu bu dönemde. Venüs'ün Oğlak burcuna geçmesi biraz daha böyle ciddi kararlar alma, toparlanma, şifalanma enerjilerini de barındırıyor. on iki Kasım'da Merkür Satürn karesinden dolayı kendimizi baskı altında hissedebiliriz. Satürn bir süredir retrodaydı. Aylardır ilahi alemin sınav dönemi dedik. Satürn Hint astrolojisinde köpekleri sembolize ediyor. Haksızlık yapmayın, insanlara haksızlık yapmayın, kul hakkına girmeyin diye defalarca biz astrologlar uyardık. Özellikle benim her videomda bu vardır. on beş Kasım'dan sonra Satürn retro hareketini bitirecek ve düz dönmeye başlayacak. Şimdi sınıfta kalanlar Bir takım sorunlar yaşayabilir. Kimsenin karmasına girmemek, haksızlık yapmamak, dürüst ve ahlaklı olmak bu dönemlerde çok önemlidir demiştik. on altı Kasım'dan itibaren hesaplaşma zamanı. Koltuğunuza oturun ve izleyin. Karmanın lordu müdahale etmeye başlayacak. İyileri koruma altına alacak, kötülere bir takım sıkıntılar yaşatacak. Yani kötülere savaş açacak ve kısıtlamaya başlayacak açıkçası. İzleyin ve görün diyorum. Yine on beş Kasım'da tutulmalar sırasında aldığımız ilişkilerle ilgili kadersel kararları uygulayabiliriz. Yolunda gitmeyen ilişkileri sonlandırabiliriz. Şimdi on altı Kasım'da saat çift sıfır yirmi sekizde yirmi dört derece Boğa burcunda bir dolunayımız var. Bunun ayrıca bir videosunu çekeceğim ama şunu söyleyebilirim. Haritanızın hangi alanını tetikliyorsa, yani yirmi dört derece Boğa burcu neredeyse haritanızda, bu konularla alakalı ani beklenmedik gelişmelere açık olun. Ama boğa temaları genelde toprakla ilgili, vatan, ülke sınırlarıyla alakalı bir takım operasyonlar olabilir ülkemizde özellikle. O yüzden birazcık bu konular daha ön planda olacak. Kişisel haritalarınızda yirmi dört derece Boğa burcu dediğim gibi neredeyse o konuyla alakalı, o evin konularıyla alakalı ani beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ama burç yorumlarında biraz daha detaylı bahsediyor olacağım bundan. Şimdi on dokuz Kasım'da Plüto Kova burcuna geçiyor. Evet, Plüto bir süredir yirmi dokuz derece Oğlak burcunda bizi çok zorladı. Oğlak burcunda genel anlamda rahat ettiği bir yerde değil. on beş senedir iki bin sekizden beri Plüto Oğlak burcundaydı. Değişimin, yıkımın, yeniden doğumun gezegenidir Plüton. Aynı zamanda var olan düzeni yavaş yavaş yıkıp yerine yenisini kuracak anlamına geliyor. iki bin sekiz yılından beri on beş senedir hayatın maddi yönüyle ilgilendik. Gelenekselliğin çok kıymetli olduğu, kurumsal yapıların güçlendiği bir dönemde. Önümüzdeki yirmi yıl ise marjinalliğin, bireysel özgürleşmenin, devrimlerin, çünkü Kova burcu temaları hep bununla alakalı. Teknolojinin bir anda hızlandığı, hatta Plüton bir Kova burcuna geçtiği zaman bu yapay zekaların ne kadar aktifleştiğini gördük. Robotları gördük o dönemde. Hatta bununla alakalı ben şey demiştim. iki bin yirmi üç başından beri havada uçan arabaları görebileceğiz demiştim. Evet, zaten Dubai'de uçan taksileri <laughs> üretmişler. Önümüzdeki seneden iki bin yirmi beş yılından itibaren de faaliyete başlayacakmış. Yani Plüton hızını buradan anlayın. Dolayısıyla şeyi de sistemleri tamamen değiştiriyor. Yıkıp yenisini yapıyor. Biraz daha idealist, biraz daha devrimci, biraz daha kararlı olacağımız ve toplumsal hareketlerin yoğun olacağı bir dönem olacağı anlamına geliyor. yirmi bir Kasım'da Güneş Yay burcuna geçiyor. yirmi bir Kasım'a kadar doğan akreplerin, yirmi bir Kasım'dan sonra doğan yayların doğum günlerini kutluyorum. yirmi iki Kasım'da kalıcı beraberlikteliklere başlayabilirsiniz. Çok az süremiz var bunun için. yirmi beş Kasım'a kadar. yirmi beş Kasım'da Merkür Station konuma dönüyor. yirmi altı Kasım'da Merkür Retro hareketini başlatıyor. E diyeceksiniz yine mi Merkür Retrosu geldi? Merkür Retrosu dört ayda bir oluyor zaten. E, Merkür çok hızlı giden bir gezegen olduğu için iletişimsel konularda, yakınlarımızla olan ilişkilerimizde, teknolojik konularla alakalı çok hızlı gidiyorsun, bir yavaşla, bir üstten geçir, yarım kalan işlerini tamamla der bize aslında. Retro dönemleri kötü dönemler değildir. Fakat diğer gökyüzü kombinasyonları çok sıkıntılı olacağı için ondan dolayı bir takım sıkıntılar yaşama potansiyelimiz var. Aynı Ağustos retrosunda olduğu gibi.
Yay burcunda retro hareketine başlıyor. on beş Aralık'a kadar devam edecek. yirmi beş Kasım'da duran pozisyonda olacağı için önemli işlerinizi yirmi beş Kasım'a kadar alabilirsiniz. Hatta yirmi beş Kasım'da tatil yapın, mümkün mertebede çalışmayın, yeni başlangıçlar yapmayın. O zamana kadar bütün verilerinizi yedekleyin. Size tavsiyem, çünkü iletişimsel ve teknolojik konularda bir takım aksaklıklar yaşayabiliriz. Merkür Retrosu ile alakalı da ayrı bir video çekeceğim sizlere. Orada da detaylı olarak anlatacağım burçlar etkisinden ama küçük kısa kısa burada da bahsediyor olacağım. Şimdi bu arada yedi Aralık'ta Mars Retrosu başlıyor. Yani önemli işlerinizi, teknolojik alet alım satımı, araç alım satımı, ev alım satımı altı Kasım yirmi dört Kasım arası mutlaka yapmamız gerekiyor. Mars Retrosu da yirmi dört Şubat'a kadar devam edecek. Arkasından Venüs Retrosu başlayacak. Ben hep söylüyorum, Haziran'a kadar bize rahat yok. on altı Nisan'a kadar hiç rahat yok. Retrolar üst üste bir şeyleri değiştirmemizi, üstünden geçmemizi, yarım kalan işleri tamamlamamızı sağlayacak. Gerek ilişkilerde, gerek savaş enerjileri yoğun olacak, gerek içimizdeki savaşlar bir şekilde sonuçlanacak ama on beş Nisan'dan sonra artık geçmişe dönüp baktığımızda eski biz olmayacağız hiçbirimiz. Her birimiz değişmiş, yenilenmiş ve bir şeylerin üstünden geçmiş olacağız ama Haziran'dan sonra da zaten Jüpiter bizim ülkemizin birinci evine geçeceği için şans ve fırsatlar yağmaya başlayacak. Ufak ufak her şey düzelmeye başlayacak ülkemizde. Şimdi ayın şanslı tarihleri neler? Bir şey alacaksanız, araba, ev, mobilya, teknolojik alet veya sözleşme imzalayacaksanız yirmi altı Kasım ve on dokuz Kasım çok uygun olacak. Estetik operasyon yaptıracaksanız veya saç baş imaj değişimi yaptıracaksanız on dokuz Kasım ve yirmi iki Kasım çok uygun olacak. Kalıcı bir işe girecekseniz, girişeceksiniz, biriyle tanışacaksanız, adını koyacaksanız, evlenme teklif edeceksiniz on yedi Kasım en uygun tarih olacak. Umarım keyif ve mucizelerle dolu bir ay geçirmiş oluruz. Bu olumsuz söylediğimiz hiçbir şey olmaz. Astroloji bir erken uyarı sistemidir. yüzde altmış olasılıkla çalışır. Umarım bu yüzde altmış değil yüzde kırklık kısmına girer bütün negatif söylediklerim. Evet, gelelim koçlar ve yükselen koçlara. Kasım ayının girişinde bir yeni ayımız var. Bu yeni ayda vergiler, borçlar, hukuksal konularda bir gündeminiz olabilir. Bir yere bir ödeme yapmayı unuttuysanız karşınıza çıkabilir veya bir şey alacaksanız kredi çekmeniz gerekiyor. Bankadan olumlu yanıt alma ihtimaliniz yüksek olur. Borçlarınızla alakalı bir düzenleme yapmanız gerekiyor. üç Kasım'da aile içi sürtüşmeler, tartışmalar yaşayabilirsiniz. Arada kalma, iş veya ebeveynler arasında kalma olabilir. Çünkü Mars-Plüton karşıtlığı tetiklenecek üç Kasım'da. dört Kasım'da Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle aşk hayatınız hareketlenecek. Hayatınızda birisi yoksa biriyle tanışabilirsiniz. Varsa da partnerle keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Çünkü hayattan keyif alacağınız şeyleri yapmak isteyeceksiniz. Çocuğunuz varsa onunla da ilgilenmeniz gerekebilir veya çocuk istiyorsanız çocuk sahibi de olma konusuna dört Kasım'dan itibaren çok destek veriyor gökyüzü. on altı Kasım'daki dolunay para evinizde gerçekleşecek. Ani beklenmedik para girişleri çıkışları olabileceğini gösteriyor. yirmi altı Kasım'a kadar tüm işlerinizi tamamlayın.
Merkür sizin eğitimler, yurt dışı seyahatler evinizde gerileyecek. Bir seyahat planlıyorsanız yirmi altı Kasım'a kadar yapmanızı tavsiye ederim. yirmi altı Kasım on altı Aralık arası seyahatler konusunda özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Keyif ve mucizelerle dolu bir ay diliyorum sizlere. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, Kasım başındaki yeni ayla beraber ilişkiler, evlilik, ortaklı işler konusunda e, kararlar alabilirsiniz. Partnerden evlenme teklifi aldınız, kafanız karıştı. Veya evlisiniz, eşle alakalı kafanız karıştı. Veya ortaklı bir iş yapıyorsanız ortakla ilgili kafanız karıştı. Bunlarla ilgili bir takım kararlar alıp artık kafanızdaki soru işaretlerini netleştireceksiniz. Biraz güç savaşlarına girme potansiyeliniz var yalnız bu kişilerle. üç Kasım'da ev kazalarına, çatışmalara, tartışmalara dikkat etmeniz gerekiyor. dört Kasım'da Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle eviniz içinde bir takım değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Daha çok evde vakit geçirmek isteyebilirsiniz. on altı Kasım'da gerçekleşecek dolunay sizin burcunuzda gerçekleşecek. Hayatınızla alakalı ani beklenmedik hızlı kararlar alabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. İlişkilerle alakalı hayatınızda çok önemli kararlar alabilirsiniz on altı Kasım dolunayı ile birlikte. Tabii bu değişiklikleri, kararları yirmi altı Kasım'a kadar uygulamanız gerekiyor. Çünkü Merkür retro hareketine başlıyor. Sizin de para alanınızda gerileyecek. Bir borcun altına girmek, borç vermek, almak için çok uygun olmayacak on altı Aralık'a kadar. Keyif ve mucizelerle dolu bir ay diliyorum sizlere de. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, ayın girişindeki yeni ayla beraber gündelik iş hayatınız, evcil hayvanlarınız ve sağlıkla alakalı bir konularda bir takım kararlar alabilirsiniz. İşinizi değiştirmek, beraber çalıştığınız kişilerle alakalı sorunları çözmek, vücudunuzun sinyal verdiği noktalara odaklanmak, sağlığınızla ilgili harekete geçmek için çok uygun bir dönemde olacaksınız. Sevgili ikizler burçları, bağışıklığınız düşebilir sizlerin ve balıkların, dikkat etmeniz gerekiyor. üç Kasım'da parasal konularda güç savaşları devreye girebilir. dört Kasım'da Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle yakın çevrenizde olup biten olaylarda kontrolü ele alacaksınız. İletişimsel konular, medya ile bağlantılı bir iş yapıyorsanız dört Kasım'dan sonra çok şanslı olacaksınız. on altı Kasım'da gerçekleşecek dolunayda kadersel alanda ani beklenmedik bir takım gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ruh halinizi pozitifte tutmanız gerekiyor. Arkanızdan çevrilen işleri bir anda öğrenebilirsiniz. on altı Kasım'daki dolunayda sizin e, gizli kapaklı konuların ortaya çıkması, aynı zamanda böyle bilinçaltınız, rüyalarınız çok karışabilir. O yüzden böyle bolca pozitife, manifeste yönelmenizde fayda var. yirmi altı Kasım'da Merkür ikili ilişkiler, evlilik, ortaklı işler evinizde gerileyecek. Evlenmek, yuva kurmak için on altı Aralık'a kadar beklemeniz gerekiyor. Uygun olmayacak. Zaten sonra Mars Retrosu var, arkasından Venüs Retrosu var. on altı Nisan'a kadar kimse evlenmesin. Keyif ve mucize dolu bir ay diliyorum sizlere de. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, ayın hemen başındaki yeni ay ile birlikte aşk hayatınız, çocuklarla ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Hayattan keyif aldığınız şeyleri, hobilerinizi hayata geçirmek isteyebilirsiniz. üç Kasım'da partnerle aranızda bir takım gerginlikler, güç savaşları olabilir. Biraz sakin kalmanız gerekiyor.
Çok agresifleşebilirsiniz. Çünkü sizden beklenmeyecek bir hareket ama maalesef böyle. dört Kasım'da Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle parasal konular hızlanabilir. Fazlasıyla paralar kazanabilirsiniz. Maddi açıdan şanslı olacaksınız. on altı Kasım'daki Dolunay'da arkadaşlarınızla alakalı ani beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Birilerini hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Birileri hayatınıza girebilir. Sosyal çevreniz ve organizasyonlarla alakalı ani beklenmedik sıkıntılar da oluşabilir. yirmi altı Kasım'da Merkür'ün sizin gündelik iş hayatı, evcil hayvanlar ve sağlık evinizde gerileyecek olması İş değiştirmek, evcil hayvan sahiplenme konusunda on altı Aralık'a kadar uygun olmayacağını gösteriyor. Ama karar alabilirsiniz. Uygulamasını on altı Aralık'tan sonrasına bırakabilirsiniz. Bu arada ameliyat ve operasyonlar için de bu yirmi altı Kasım on altı Aralık arası uygun olmayacak. Dikkat etmenizde fayda var. Beraber çalıştığınız kişilerle bir takım yanlış anlaşılmalar da olabilir. Umarım olmaz tabii. Keyif ve mucizelerle dolu bir ay diliyorum sizlere de. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bu ay sizin için önemli bir ay. Ee, ev, aile, yuva konularında karar alabilirsiniz. Evinizde tadilat, tamirat yapma, ev değişikliği yapma olabilir. üç Kasım'da çalıştığınız ortamda çalıştığınız kişilerle bir takım güç savaşlarına girebilirsiniz. dört Kasım'dan sonra Mars Aslan Burcu'na, yani sizin burcunuza geçiyor. Eylül ayından bu yana enerjiniz düşükse, kendinizi böyle negatif hissediyorsanız bir anda enerjiniz yükselebilir. Kontrolsüz güç güç değildir diye bir reklam <laughs> spotu vardı. Dikkat etmeniz lazım çünkü fazla hızlı hareket etmenizden dolayı bir takım sakarlıklara, kazalara çok açık olacaksınız. Dikkatli olmanız gerekiyor. on altı Kasım'da gerçekleşecek dolunayda iş ve kariyer hayatınızla alakalı hızlı kararlar alabilirsiniz ama uygulamak için elinizde yirmi altı Kasım'a kadar, hatta yirmi beş Kasım'a kadar süre var. yirmi beş Kasım Merkür Retrosu size eskileri geri getirecek. Eğer yarım kalmış bir ilişki varsa tamamlamak isterseniz uygun zaman olacak ama ex'ten next olmaz diye bir laf var. <laughs> Dikkat etmeniz lazım. Yanlış anlaşılmalara çok açık olacaksınız bu arada yirmi altı Kasım'la birlikte on altı Aralık'a kadar. beş nefes alıp bir kez konuşmakta fayda var diyorum. Keyif ve mucize dolu bir ay diliyorum sizlere de. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, düzenin, tertibin, nizamın burcu Başaklar. Yakın çevreniz, kardeşler, kuzenler, yakın akrabalar ve iletişimsel konularda bir takım kararlar alabilirsiniz. Hızlı başlangıçlar yapabilirsiniz. Ticaret yapıyorsanız güzel paralar kazanabilirsiniz. Yakın çevrenizdeki kişilerin hayatlarında önemli gelişmeler olabilir. üç Kasım'da arkadaşlarınızla bir takım gerginlik, güç savaşları yaş- yaşama potansiyeliniz var. Sakin kalmanızda fayda var. dört Kasım'da Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle yurt dışı bağlantılı işler, seyahatler, eğitimler konusunda bir gündeminiz olabilir. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Yeni bir seyahat organize edebilirsiniz. on altı Kasım'daki dolunayla beraber ani beklenmedik seyahatler, ticari faaliyetlerle alakalı fırsatlar karşınıza çıkabilir. Tabii ticaret yapıyorsanız. yirmi altı Kasım'da Merkür ev, aile, yuva alanlarınızda gerileyecek. Ev almak, mobilya almak, ev değişikliği yapma konusunda radikal kararlar almamanız gerekiyor on altı Aralık'a kadar. Keyif ve mucize dolu bir ay diliyorum sizlere de. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, Kasım ayının girişinde önemli bir yeni ay var. Maddi konularda kararlar almanızı sağlayacak bu yeni ay.
Bir şey alacaksanız, bir yatırım yapacaksanız dört Kasım'dan sonra yapabilirsiniz. Ne zamana kadar? yirmi beş Aralık, yirmi beş Kasım'a kadar, pardon Aralık dedim, yirmi beş Kasım olacak o. üç Kasım'da ebeveynlerle alakalı arada kalma, arabuluculuk yapma söz konusu olabilir. dört Kasım'da Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle sosyal çevreyle alakalı ilişkileriniz hareketlenecek. Bolca organizasyonlara katılabilir, arkadaşlarınızla çokça görüşmek isteyebilirsiniz. on altı Kasım'daki Dolunay'da bir ödeme yapmanız gerekebilir. Banka işleri, nafaka, miras konularında ani beklenmedik gelişmeler olabilir. Bu olumsuz da olabilir, olumlu da olabilir. Tabii kişisel haritalarınızın aldığı açılara göre değişiyor bu. yirmi altı Kasım'da Merkür sizin iletişim evinizde gerileyecek. Teknolojik aletlerle alakalı bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz. Yakınlarınızla alakalı yanlış anlaşılmalara çok açık olacaksınız. O yüzden verilerinizi mutlaka ve mutlaka yirmi dört Kasım'a kadar yedeklemenizi ben tavsiye ederim. Veya bulaşık makinenizden çok, çok tuhaf bir ses mi geliyor, çamaşır makinenizden bir takım takırdamalar mı geliyor, mutlaka kontrol ettirin, tamir ettirin. Sonra işin içinden çıkılmaz hale gelirsiniz. Çünkü gerçekten ben yeni buzdolabı aldım. Beyaz eşyalar inanılmaz pahalı. O yüzden e, elimizdekileri koruma zamanındayız şu an. E, harcama yapmadan. Keyif ve mucize dolu bir ay diliyorum sizlere de. Evet sevgili akrepler ve yükselen akrepler. bir Kasım'daki yeni ay sizin burcunuzda gerçekleşecek. Hayatınızla alakalı karar almak, iş değiştirmek, evlenmek, evlenme teklif etmek, maddi konularda girişimde bulunmak, saç baş imaj değişikliği, estetik operasyon mu yapmak istiyorsunuz? Bunlar için harekete geçme zamanı ne zamana kadar? yirmi dört Kasım'a kadar. üç Kasım'daki Mars-Plüton karşıtlığı sizi çok etkileyecek. Çünkü e, bir takım öfke patlamaları, agresyonlar, haklıyken haksız duruma düşme, aman beraber çalıştığınız kişilerle alakalı özellikle çok ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Trafikte ve sosyal medyada sakin kalmanız gerekiyor. Yanlış anlaşılmalara açık olacaksınız. Bir anda öfke patlamaları olabilir çünkü. dört Kasım'da Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle iş ve kariyer konularında hızlı kararlar alabilirsiniz. on altı Kasım'daki Dolunay'da ilişkilerle ilgili karşıt burcunuzda gerçekleştiği için ilişkilerle alakalı ani beklenmedik gelişmelere şahit olabilirsiniz. Kadersel alanda olacak çünkü. Bir anda bozuşabilirsiniz veya bir anda böyle biriyle evlenme kararı alabilirsiniz. Ticaret yapıyorsanız ortakla bir anda yollarınızı ayırabilirsiniz. O yüzden gardınızı önden almanızda fayda var. yirmi altı Kasım'da Merkür Retro sizin para evinizde gerileyecek. Maddi konularda yapmak isteyip yapamadığınız, yarım bıraktığınız konuları tamamlama söz konusu olabilir. Maddi konularda yapmak isteyip yapamadığınız, yarım bıraktığınız konuları tamamlama söz konusu olabilir. Ama harcamalarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle böyle yanlış kişiye yanlış paralar gönderme potansiyeli var. Ne zaman? yirmi altı Kasım on altı Aralık arası dikkatli olmanız gerekiyor. Keyif ve mucize dolu bir ay diliyorum sizlere de. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bir Kasım'daki yeni ayda kadersel anlamda hayatınızda bir takım kararlar alabilirsiniz. Arkanızdan çevrilen işlerin bu ay bir anda ortaya çıkması söz konusu olabilir. Ama ay genelinde Merkür de sizin burcunuzda gerileyeceği için harekete geçmek için çok uygun olmayacak. Genel anlamda bence on altı Aralık'a kadar siz kafaca tatile çıkın. Yani fiziksel olarak çıkamayabilirsiniz ama kafaca olan biten şeyleri umursamama moduna girmeniz gerekiyor. Çünkü eğer çok kafaya takarsanız sıkıntılar yaşayabilirsiniz psikolojik anlamda. iki Kasım'da Merkür Yay burcuna geçecek, İletişim trafiğiniz artacak. Teknolojik iletişimsel konularda ne zamana kadar? altı Kasım'daki dolunaya kadar özellikle bir şeyler alıp satma konusunda destek verecek. üç Kasım'da parasal konularla ilgili sakın gerilmeyin. Senin param benim param kavgası yapabilirsiniz. Çünkü bu Mars Plüton karşıtlığı sizin senin param benim param evinde gerçekleşecek açıkçası. Orada dikkatli olmanız lazım. dört Kasım'da Mars'ın Aslan burcuna geçmesiyle yeni bir eğitime başlayabilir. Seyahat etmek isteyebilirsiniz. Eğer hukuksal bir davanız varsa bununla alakalı önemli gelişmeler olabilir. on altı Kasım'daki dolunayda gündelik iş hayatınızla alakalı ani beklenmedik durumlar söz konusu olabilir. Sağlığınız konusunda dikkatli olmalısınız. yirmi altı Kasım'da Merkür'ün burcunuzda gerileyecek olması özellikle iletişimsel konularda yanlış anlaşılmalar açık olacağınızı gösteriyor. Ne zamana kadar? on altı Aralık'a kadar. Hayatınızla ilgili kararlı alıp yeni hiçbir girişimde bulunmayın. Sonradan çok pişman olabilirsiniz. Umarım sizler için de keyif ve mucize dolu bir ay olur. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, ben de bir yükselen oğlak güneş ikizlerim. Ayın hemen girişinde sosyal çevreniz, maddi konular ve arkadaşlıklar, dostluklarla alakalı önemli kararlar alabilirsiniz. üç Kasım'da partnerle tartışmalara, gerginliklere dikkat etmeniz gerekiyor. dört Kasım'da Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle maddi konularda bir gündeminiz olabilir. Parasal konularda şanslı bir ayda olacaksınız genel anlamda. on altı Kasım'daki dolunayda ani beklenmedik bir aşka başlayabilirsiniz. Çocukla alakalı da ani beklenmedik gelişmeler olabilir. Bebek istiyorsanız sürpriz bebek haberleri alabilirsiniz. yirmi altı Kasım'da Merkür'ün gerilemesiyle iş hayatınızda bir şeyleri düzeltmeye çalışacaksınız. Geçmişe çok takılı kalmayın. Geçmişteki kişi ve olayların bir anda hortlaması söz konusu olabilir. Umarım sizler için de keyif ve mucize dolu bir ay olur. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar. İş ve kariyer konusunda güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Hemen ayın başında yeni iş başlangıçları yapmak için çok uygun olacak. üç Kasım'da beraber çalıştığınız, çalıştığınız kişilerle alakalı bir takım gerginlikler, tartışmalar, güç mücadeleleri yaşayabilirsiniz. dört Kasım'da Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle ilişkilerle alakalı güzel bir dönem olacak ama ara ara gerginlikler de yaşayabilirsiniz. Partnerinizle daha çok vakit geçirmek isteyebilirsiniz. on altı Kasım'daki Boğa Dolunay'ında ev, yuva, aile alanlarınızda ani beklenmedik gelişmeler olabileceğini gösteriyor. Bir anda taşınma, bir anda evinize biriniz, birinin gelmesi, misafir, uzun vadeli misafir mesela. Bir anda mobilya alıp evi güzelleştirme konusunda bir gündeminiz olabilir. yirmi altı Kasım'da Merkür'ün sizin sosyal çevre ve arkadaşlık evinde gerileyecek olması eski arkadaşları yeniden gündeme getirebilir. Yeni arkadaşlarla yollarınızı ayırabilirsiniz. Böyle karmaşık bir arkadaş, sosyal çevre organizasyonlarla ilgili bir takım karmaşalar, gerginlikler, gerilimler, yanlış anlaşılmalar olabilir. on altı Aralık'a kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Sizlere de keyif ve mucize dolu bir ay diliyorum. Evet, son burcumuza geldik.
Son burcumuz ama enerjim son derece yüksek. Daha böyle güzel bir şekilde bakacağım <laughs> son burcumuza. Genelde şey diyorlar, balıkları sona bırakıyorsunuz, ondan dolayı enerjiniz kalmıyor. Hayır, çok enerjim hala. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, hemen ayın başında gerçekleşecek olan yeni ayda seyahatler, eğitimler ve yurt dışı konularında önemli kararlar alabilirsiniz. Gelecekle alakalı umutlar, hayaller anlamında çok güzel gelişmeler, fırsatlar karşınıza çıkabilir. Özellikle arkadaşlarınızdan ve sosyal çevrenizden güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Şimdi üç Kasım'da yalnız aşk hayatında böyle arada kalma, arabuluculuk yapma, bir arkadaşınız ve partneriniz arasında gerginliklere şahit olabilirsiniz. dört Kasım'da Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle gündelik iş hayatınız, evcil hayvanlarınız ve sağlığınız odağınızda olacak. Bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirmeniz gerekiyor. on altı Kasım'daki dolunayda iletişimsel konular, yakın çevre ilişkileri, ticari faaliyetler hızlanabilir. Yakın çevreyle ilgili ani beklenmedik olaylara şahit olabilirsiniz ama maddi açıdan genel anlamda bu ay çok şanslı bir ay bekliyor sizleri. yirmi altı Kasım'da Merkür sizin iş ve kariyer evinize gerileyecek. İş ve kariyer konusunda bir takım fırsatlar, e, karar verme fırsatları, geçmişe yönelik sorunları çözme konusunda, yarım kalan işleri tamamlama konusunda çok şanslı olacaksınız. Bir takım topluluk ortasında da eğer bir konuşma yapacaksınız, gaf yapma potansiyeliniz var. Dikkat etmeniz gerekiyor. Umarım keyif ve mucize dolu bir ay olur sizler için de. Evet, tüm burçlarımızı bitirdik. Umarım bu ay ülkemiz ve dünyamız açısından çok keyifli geçer. Hiçbir sorun yaşamayız. Kolektifte güzel enerjilerimizi, sevgi enerjimizi çoğaltırız. Sizlerin de bireysel olarak hayatlarınızda her ne istiyorsanız, gönlünüzden geçen iş mi, aşk mı, para mı, sağlık mı, ne istiyorsanız gönlünüzden geçenin olmasını temenni ediyorum. Tabii bir yandan da benim videolarımı izlemenizi de temenni <laughs> ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, altında yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve kocaman kocaman öpüyorum. Sevgi dolu bir ay diliyorum.